Astroloji hayatın sürprizlerini bozmaz. Daha rahat anlamamızı sağlar. Astroloji olasılıkları söyler, uygulaması bize düşer.
Evet Oğuzhan Hocam, iki bin yirmi üçün Ağustos'unda koçları neler bekliyor?
Valla Ağustos ayı çok önemli bir ay. Bura e, genel yorumda da anlatacağız. Çok çok önemli bir ay ve Koç burcunun da biraz dikkatli olması gereken bir ay. Şimdi iki bin on beş yılında olmuş olan retro Venüs pozisyonu iki bin on beşte Temmuz, Ağustos ve Eylül'deki kombinasyonun hemen aynısı geldi. Venüs şu anda batı ufkunda Vespertin dediğimiz pozisyonda ve çok aktif. Bu aslında Koç burcuna aşk ve ilişki getiriyor. Yani baktığımızda Koç burcunun aşk, ilişkiler ve birliktelikleri temsil eden bölgesinde çok aktif bir şekilde bir aktivasyon var, hareketlilik var. Ama bu tabii ki doğum haritalarında Mars'lara biraz da bu Venüs'ten olumlu etki alan, e, artı aynı şekilde Venüs'leri retro olan koçlar için. Çoğunlukla ayın birinden itibaren başlayacak olan süreç kendilerinin sosyalleşmesi, sosyal topluluklar arasına girmesi ama bazı arkadaşları ve bazı yakın çevrelerinde kurmuş oldukları diyaloglarda yanlış anlaşılma. Bu dönemde bir bayan arkadaşınızla bir gerginlik yaşayabilirsiniz, bir çatışma yaşayabilirsiniz, olumsuz bir döngü yaşayabilirsiniz veya bir arkadaşınızla iletişiminizi kesmek zorunda kalabilirsiniz koçlar. Ve burada bu e, dedikodulardan, arkadan konuşmadan, Mars'ın çünkü Başak'taki etkisiyle veya da gerçek anlamda bir dostunuzu, bir arkadaşınızı veya bir ortağınızı gerçek yönleriyle tanıyabileceğiniz bir döneme giriyorsunuz. Bu önemli. Ayın on beşinde çok önemli bir yeni ay var. Bu yeni ay ile beraber bazılarımız hayatımıza bir yaz aşkı, bir flört, bir ilişki bunları getireceğiz ve çok önemli bir ayın on üçündeki Aslan Burcu'ndaki o yeni ay ile beraber ilişkileri aktifleştirecek. Ama burada da çocuklarla ilgili harcamaları arttırıyor. Bazı koç burçları çocuklarının işte üniversite eğitimi olabilir, yeni bir okula geçmiş olabilir, belki yabancı bir ülkeye gidecek olabilir, bir başarı kazanmış olabilir. Bundan dolayı çünkü orada çok aktif bir süreç var. Ayın on üçündeki o dolunayda da Uranüs'ün karesini görüyoruz. Bu da bir harcamanın olduğunu gösteriyor. Zaten Jüpiter'in pozisyonu yüzünden bir kısım koçlar parasal kazançları artarken bir kısım koçlar da hızlı harcamalar yapıyorlar ve burada zorlanıyorlar. Şimdi ay tabii ki zor bir ay, karışık bir ay, çeşitli gezegen döngülerinin iç içe olmuş olduğu bir ay. Şimdi buna baktığımızda tabii ki tüm detaylarıyla e, yorumlamak ancak bir doğum haritasına göre oluyor bura. Yani hangi birini anlatayım ki?
Tabii.
Yani Venüs'ün retro geçişi, ayın on üçünde işte aslında klasik astrolojide Venüs işte ne denir? Güneşin kalbinde denilen bir yeni ay döngüsü. Yani neredeyse öyle bir pozisyonda başlıyor. Bu bazen önemli bir aşk, ilişki, birliktelikler getirirken ama bazen de duygusal olarak çok ciddi karışıklıklara sebebiyet verebiliyor. Ama genel olarak baktığımızda sosyal çevre, seyahat ve e, daha ziyade Genel olarak aşk ilişkileriyle ilgili yoğunluk ama biraz daha şanslarının açık olduğunu söyleyebilirim. Tabii ki. Mars'ın Başak seyri de çok aktif.
Satürn karşıtlığı orada.
Mars'ın tabii Mars'ın orada Başak seyri ve şimdi Mars Satürn karşıtı zaten Temmuz ayında pek çok insanı zorladı. Yani bir kısım insanlarda eksiklikler yarattı, parasal harcamalara sebebiyet verdi, duygu karışıklıklarına sebebiyet verdi.
Plüto karşıtlığı Güneş vardı.
Plüto karşıtı ve burada manipülasyonlar oldu, çatışmalar oldu, arkalarından konuşan insanlar oldu. Hatta bazıları bu yetmedi, düştü, kolunu bacağını kırdı. Çünkü Mars Satürn karşıtına ben kemik kıran derim, hatırlar mısın? Derslerde öyle öğretirim öğrencilere. Ve bunlar yaşandı. Yani ortopedistler para kazandı, ne oldu? Avukatlar para kazandı. Böyle bir süreç oldu. Şimdi baktığımızda tabii ki bu ağır bir süreç. Şimdi bir bakıyorsun burada aynı şekilde devam ediyor. Yani bu o, Eylül'ün on birine kadar da devam eden bir süreçten bahsediyoruz. Ve bu süreçte dikkat edilmesi gerekiyor. Yani yeni aşk ilişkileri geliyor, birliktelikler geliyor ama bu yeni aşk ilişkileri ve birlikteliklerde Uranüs'ün de karesi var. Şimdi Uranüs'te olunca nasıl olur bura?
Tabii canım, çok etkiler.
Ani.
Çok ciddi etkiler.
Şimdi Uranüs'te olduğu zaman ne oluyor? Ani zınk diye aşık oluyor. Uranüs dürtü gezegeni çünkü. Uranüs'ün altında Ay ile, Ay ile Mars kavuşumu gibi bir etki var. Aslında biz ne kadar cinsiyetsiz bir gezegen desek de Uranüs'e, yani Uranüs'ün işte dişi tarafını Ay, eril tarafını Mars olarak kabul ettiğimizde tuhaf bir dürtüselliği var. Tanımlayamadığım bir dürtüselliği var. Yani Uranüs bir Venüs değildir, bir Mars değildir, bir Ay değildir, bir Güneş değildir. Ama bir Merkür de değildir. Yani Merkür'ün üst oktavı olarak. Şimdi dürtüler şerare, duygular şerare. E, retro Venüs gelmiş, eski yarıda kalmış aşk ilişkileri, yarıda kalmış düşünceler, eskiyi sorgulama. Eskiden acaba böyle mi yapsaydım, böyle mi yapsaydım şeklinde sorgulamalar, eskiyi e, ilişkiyle ilgili gelen haberler, yani geçmişini aşırı düzey sorgulama dediğimiz bir dönem. Saygılarımla.